Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum arkadaşlar. İkinizin aranıza mesafe girdiğini, bakın birbirinizi uzaktan uzağa takip ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yan yana gelirseniz bakın gözyaşı dökeceksiniz. İkiniz de birbirinizi o kadar özlemişsiniz ki birbirinizi, diğerinizi daha iyi anladığınızı görüyorum arkadaşlar. Barışma var gibi yani içten içe karşıdaki insan da pişman, keşke dinleseydim şunu diyen biri var arkadaşlar hayatınızda. Lale var arkadaşlar. Lale açmış, bakın lale açmış. Lale'nin iki karşısında iki, iki kişi var. Biri sizsiniz. Karşıdaki de aklınızdaki kişi olabilir arkadaşlar. Bakın şurada oturan birini görüyorum. Görüyor musunuz? Şöyle ikiniz yüz yüze geleceksiniz arkadaşlar. Yakın zamanda ikiniz iki yola sapmışsınız. Yüz yüze gelerek bakın sorunlarınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakınca da arkadaşlar sanki bu şey olursa ben bunu yapacağım. Şu olursa bakın şurada da koyununuz çıkmış. Eğer bu hayatıma girirse şu koyun keseceğim demiş olabilirsiniz. Aramız düzelirse bunu yapacağım. Ama maddi durumunuzdan dolayı yapamadığınızı görüyorum. üç dört kişi böyle bir araya geliyorsunuz. üç dört insan bakın herkes kendi oturduğu yerde oturuyor. Böyle sanki bir şeyler taşıyorsunuz arkadaşlar. Misafirleriniz olabilir. Misafirliğe gidebilirsiniz. Kısa yolculuklarınız var arkadaşlar. Bu yola çıkınca, böyle kısa yolculuğa çıkınca birini arıyorsunuz arkadaşlar. Böyle göz bakımınız var ki böyle. Karşınızdaki insan da gözleri belirgin, kafası biraz büyük, geniş omuzlu olarak çıkmış. Bakın şurada da tavşanınız var arkadaşlar. Aşk. Görüyor musunuz? Aşk, yani yeni aşk, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın karşıdaki de size bakıyor. Şu tavşan arkasında da bir insan var arkadaşlar. Yani hem bundan bu yana yani hiç kafama takmayacağım diyen, kimsenin hayatıma almayacağım diyen birisiniz ama yeni bir, birine şans vereceğiniz. Şurada bayrak var arkadaşlar. Bayrak, bayrak dalgalanıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siz de karşıda oturuyorsunuz. Sanki bakın. Oturuyorsunuz, ta bayrak size doğru dalgalandığını arkadaşlar. Olmayacak dediğiniz umutlarınızı yerle bir olmuş bir şey olacak gibi duruyor arkadaşlar. İkili ilişkilerinizde arkadaşlar bu aralar ailenizde, ev içindekilerden de anlaşamadığınız çıkmış arkadaşlar. Herkes sizi tersine anlamaya başlamış diyebilirsiniz arkadaşlar. Neden böyle oldu? Tabii ki arkadaşlar hayatınızda olan, geçmişinizde olan, geçmişinizde beraberdiniz, mutluydunuz, aranıza biri girmiş arkadaşlar. Tabii ki burada bir ince zayıf birini görüyorum arkadaşlar. Bu sizin karşınızdaki insanı elinden alıp götüreceğinizi farkında olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın hep sürekli tedirgin halette, yani bakın tedirgin, yani hemen hemen alıp götürebilir.
Elinden geleni de arkaya koymuyor arkadaşlar. Şurada köpek kafası var bakın. Sizin dostlarınızdan da bilgi alıyor olabilir arkadaşlar bakın. Sizin dostlarınızdan bilgi alıyor. Şurada da anahtarınız var arkadaşlar. Bir ev değişimi, yeni ev alma bir durumu var arkadaşlar. Ayağınız altına gelerek bakın. Şuradasınız bakın, geniş omuzlu biri ayağınız altına gelerek kafasını eğerek sizden özür dileyebilir. Bilmedim, yanlış yaptım. Bakın başka karşıdaki başkanı seçtim de gittim ama yanlış insan seçmişim. Farkında değildim diyen birini görebilirsiniz. Ama arkadaşlar burası size kalmış. Çok da böyle umursamaz haliniz var. Şurada köpeğiniz var arkadaşlar. Köpeği ve dostluklar, yeni dostluklar, yeni başlangıçlar. Böyle dost olarak başlayacaksınız arkadaşlar. Uzun zamandan bu yana gideceğim dediniz. Şuraya giderim, ederim, gidemediniz. Bakın sanki Mevlana'ya mı gidebilirsiniz? Bakın şurada böyle dönen biri var, Mevlana gibi. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Şurada da bakın beyaz bir köpeği görüyorum. Kafasını koymuş yatıyor. Siz de görüyor musunuz? Kurt da olabilir sanki. Köpeğe benziyor. Arkadaşlar bir dostunuz böyle ziyaret edebilirsiniz. Yeni ameliyat gibi yeni bir şey yaşayabilir arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yardımcı et olabilirsiniz. Şurada da bakın gelinlikte ha, giyen, başında tacı giyen birini görüyorum ama yanında damat yok. Arkadaşlar bu yeni gelecek güzel habere yoruyorum. Güzel haberiniz gelecek gibi bakın. Şurada yatan dostunuza koşuyorsunuz siz de bakın. Burada bakacak olursam üçlü vakitlerde üç yedi var arkadaşlar. Üçlü yedili vakitlerde çok güzel gelişmeleriniz olabilir arkadaşlar. Birini görmeye gidiyorsunuz bakın. Kapıdan bakacağım derken başka birinden böyle bakabilirsiniz. Başka birinden tanışabilirsiniz. Yol ağzında iki insan birbirine bakarak konuşması var arkadaşlar. İkili ortamlar bakın. Birli ikili ortamlar var arkadaşlar. E harfi var. Geçmişinizden olan biri olabilir. Bakın kalp kırıklıkları var arkadaşlar. Size yaşattıklarını an ve an hatırlayan biri var. Böyle gözyaşı töküyor, yalnız kalmış. Arkadaşlar sizden gittikten sonra işi gücü her şey ters gittiğini, hatta ki buna kızgın olduğunuzu, sürekli aklınıza geldiğinde Allah belasını versin tövbe tövbe dediğinizde görüyorum arkadaşlar. Gözyaşı töküyor bu insan, birdenbire işinde çöküş olmuş olabilir. Durumunda şey olmuş olabilir. Arkadaşlar ağzını böyle büyük büyük konuşan biri olarak çıkmış. Güvenmiyorsunuz. Güveninizi kırmış, kalbinizi kırmış olarak çıkmış. İnce, uzun, zayıf boylu, saçları üzerinden tökülmüş olarak görüyorum ben bunu. Bir erkek var size destekte bulunabilecek arkadaşlar. Böyle arkanızda durur. Abiniz olabilir, ablanız olabilir. Arkadaşlar iki insan böyle yan yanasınız ama bir şeyler paylaşmaya çalışıyorsunuz. Bakın yattığınız yerde bir şeyine, birine bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf kulağını tıkamış gibi. Müzik melodisi var arkadaşlar.
Böyle güzel müzikli yere gidebilirsiniz. Biraz kafa dağıtabilirsiniz. Bu karşınızdaki insana sinirlenirken yalnız gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yatarak kapıya bakan biri var arkadaşlar. Yaşı büyük gibi bunu ziyaret etmeye düşünüyorsunuz ama arkadaşlar gidemiyorsunuz. Ziyaret ederseniz çok iyi olur. Şurada duruyor. Bakın yatan da burada var arkadaşlar. Ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. İkili vakitlerde bir güzel kapı açılıyor arkadaşlar. Bir işi kapatıyorsunuz. Başka işe geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi, daha kaliteli iş olabilir. Sanki yüksek binalarda böyle işe başlayabileceğinizi şaşırmıştım diyebilirsiniz. Yani uyum, her yere uyum sağlayan bir karakterdesiniz arkadaşlar. Bakalım izleyen niyetine diyerek kapattım fincanını. Abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada da drakon var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani arkadaşlar hemen arkanıza bakarsanız size saldırmaya çalışan insanlar var arkadaşlar. Yani dostum diyorsunuz, dost düşmanınızı iyi seçmeniz lazım. İş yeri gibi arkadaşlar. İş yerinde bakın L, I, M harfleri varsa adınızda soyadınızda hemen hemen yükselme var arkadaşlar. Hemen hemen yükseliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın dualarım okuyorum. Dualarım birini karşınıza almaya bakın. Şunu okuyayım, şu karşıma gelsin. O kadar dua ediyorsunuz ki adında S harfi olan insana çok dua ediyorsunuz. Yani dönsün mü diyorsunuz. Hayatıma geri gelsin mi diyorsunuz ama karşı karşı duanız karşı şu anda bir şey görmüyorum diyorsunuz ama arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bakın kafanı eğerek kapınıza doğru gelerek yani yaptıklarına mı pişman olduğunu anlatabilir. Ama şu anda neden gelemiyor arkadaşlar? Bakın şu kızı görüyor musunuz? Saçını arkaya topuz yapmış bir kız var. Bakın elinde de çocuk var. Bakın bu çocuklarla bu adam önünü kesmiş olabilir arkadaşlar. Yani evliydi, ayrılmış. Yani çocuklar hastaydı, böyleydi. Yine bunu hayatına almaya çalışmış bahaneyle. Bakın adam saçı önden kabarık olarak çıkmış. Uzun boylu. Karşıdaki kız bakın elinde kalp var arkadaşlar. Bebek de var kalp. Bu kadın bunu çok sevdiği çıkmış arkadaşlar. Elinden almış götürmüş gibi. Bakın şurada da oturan biri var arkadaşlar. Bakın yanında da bir köpek gibi bir şey var arkadaşlar. Tavşan gibi, herhalde tavşana benziyor arkadaşlar. Tavşan gibi bir şey var. Adam düşünceli halı var arkadaşlar. Bir taşınma olayı olabilir birdenbire. Yani bir düşünceli halı var. Arkadaşlar beşli rakamlarda bir düzenleme var arkadaşlar. Bir şeyler düzenleyeceksiniz evin içinde dışında. Bakın beşli vakitlerde beş, üç, iki var arkadaşlar. Bir araba yolculuğu yapacaksınız. Arabanın içi de full dolu olacak gibi arkadaşlar. Kalabalık ortamda. Biri sizi böyle zorla birinden tanıştırabilir arkadaşlar. Böyle zorla bir evlilik yaşamayın. Geçmişte yaşamışsınız diyerek görüyorum. Çünkü ayakkabını çıkardığınızı görüyorum. Yaşadığınız olayları tekrar yaşamak istemiyorsanız arkadaşlar, elektrik almadınız, beğenmediniz, anında Beğenmediğinizi söyleyin diyorum arkadaşlar. Çünkü karşı taraf aynı sizin yaşlarda olabilir. Durum düzenine gelince sizin durumunuz daha iyi olarak görüyorum arkadaşlar. Karşı tarafta çekmek zorunda değilsiniz. Adında E harfi var bu karşınızdaki insanı. Bakın şurada da böyle fare var arkadaşlar. Farenin yanında da bir kadın görüyorum başörtülü bakın. Maşallah diyelim, annelerimizi, büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum. Bakın şurada da iki insan var arkadaşlar. Bir araya gelmeye düşünüyorsunuz, gelemiyorsunuz. Mesaj atıyorsunuz, mesajlarınıza dönmüyor. Çünkü arkadaşlar bir karar verecek gibi. İki tane karar seçimi var. Karar sizden yana olacağını görüyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın canlarım.